Girmiyorduk ki odalara.
Evet arkadaşlar, <coughs> şimdi sizlere Minecraft serimi anlatacağım. Böyle arkadaşlar. Çok acıkmışım. Hemen yemeğimi yiyeceğim. Tarlamı Creeper mahvetti gördüğünüz gibi. Arkadaşlar doydum. Çiğ diyorum. Mağara adamayım. Steve'im ben. Steve'im. Zaten paylaştığım videoda görmüşsünüzdür belki. Steve'i paylaşmışım arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Minecraft adımı gösteriyorum şu anda. Domuzum kaçmış olabilir arkadaşlar. Hemen bakıyorum ben. Arkadaşlar şöyle. Hemen tavuk tarlamı göstereceğim size. Tarla diyorum. Kümes yani. Şöyle herkes böyle cümbür cemel değil mi bebişim? Ha, çoğu çıkmıyor ama çıkmaslarını istiyorum aslında. Of. Neyse arkadaşlar. Bu arada bu kadar uğraşıyorum arkadaşlar. Bana bir like, abone gönderirsiniz. Arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar benim buralarda köpeğim vardı ama köpeğim yanımda mı değil mi bilmiyorum arkadaşlar. Hani arkadaşlar akşam oluyor gibi görünüyor. Akşam oluyor arkadaşlar. Evimize gidip uyuyabiliriz. Ama köpüşüm yok benim yani. Arkadaşlar evet şöyle. Akşam oluyor arkadaşlar. Uyuyacağım. Kalkacağım. Şöyle ölçülerim de var. Demirim var bayağı arkadaşlar. Demirlerim şurada arkadaşlar. Böyle bayağı eşyam var benim. Burada başladım arkadaşlar. İlk başta buraya. Böyle geliştirdim. Demir vardı madenlerde falan. Onları falan aldım arkadaşlar. Akşam oldu. Hemen yatalım arkadaşlar. Size sonra adanın tamamını göstereceğim. Merak etmeyin. Şimdi göstereceğim. Bunlar benim koyunlarım. Çiftliğimdeki hayvanlarım. Şurada minik bir tarlam vardı. Oraya taşındım. Evet, böyle. Arkadaşlar çok güzel bence. Ben çok beğendim adayı. Evet, devam ediyoruz. Dım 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 dım. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Yeni YouTuber'ım arkadaşlar ben. Yani çoğunuz görmemiştir beni. Ben çünkü yeniyim arkadaşlar. Çoğunuz beni görmedi. Öyle sanıyorum arkadaşlar. Bazılarınız biliyordur bence de, yani çoğunuz bilmiyordur beni. Daha yeni açtım kanalımı.
Dün açtım arkadaşlar yani. Şöyle atım var. Bunun çok güzel bir adam var benim. Ay şöyle gidelim bakalım. Burası maden, maden böyle. Konuşamadım abi. Şunu yiyelim artık. Et çiçi güzel gidiyor. <laughs> Çok acım. Şöyle danalarım falan var. <laughs> Dana diyorum ama inek aslında arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Şimdi birazcık balık tutalım sizinle bence. Hemen balık malzemelerimi alayım. Ya da tavuklarımı tarayalım mı arkadaşlar? Tarayalım mı derken yani şey demek istedim abi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıktım evimden şu anlık. Tabii ki de neyi unutmuşum? Oltamı unutmuşum. Çok çok çok. Şeylerimi temizleyecektim, tavuklarımı. Hop, hop, hop. Hemen geliyoruz. Hop. Hop. Canınız yumurtlamış kıbır kıbır. Aslında burada da benim tavuklarım var arkadaşlar. Burada bayağı. <laughs> Sen mi yumurtladın bunları? Evet evet evet, topla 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 bitmiyor. Hatta şurası ne halde bilmiyorum. Birazcık buraya bakacağım. Abi şaka gibi. Şaka gibi. Bu kadar çok yumurta ne ya? Çok fazla yumurta. Evet. Girdi çoğunuz. Ve okey. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımızı dang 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 dang, çok güzel. Yani bunun Minecraft'ı bilmeyenler için çekiyorum aslında. Ama bazılarınız biliyorsa da yani beni izleyebilir. Sıkıntı yok hiç. Ay bazen de tavuklara vuruyorum. Şöyle arkadaşlar, bence çok güzel Minecraft dünyam. Bunun için yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Çikolata.
Domuzu. Şurada bir de domuzum var benim. Büyüdü mü bilmiyorum da. Nerede lan bu?
Şimdi
Lan nerede bu? Neyse girin. Sıkıntı olmaz. Şöyle açtım arkadaşlar. Şurayı.
Seneye havuz yapacağız.
Uf!
50 milyar mal şey, işçilik 50 milyar malzeme.
Evet arkadaşlar. Şöyle adımı göstermiştim zaten size yarısını. Köpeğimi kaybettim arkadaşlar. Bulamıyorum. Öbür videoda kaybetmiştim köpeğimi. O videoyu sildim o yüzden. Arkadaşlar. Böyle adamın yarısı böyle. Ay koyuncuk kalmış burada. Hop. Ha. Hobi. Hobiliş. Dobiliş. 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 Gene acıktım. Neden acıkıyorum ben hep? Şurada çok tatlı bir atım var. Değil mi atım? Naviyan samayo asanami kasayo hamasam kafayo vapasandım. Dur atım. Buraya bağlayacağım atımı. Domuzu öldüreceğim ilk başta. Domuzun çirkinliğine bakın. Okey. Bunu aldım. Ben şöyle domuz etini yiyeceğim. Hristiyan değilim arkadaşlar. Beni öyle anlamayın yani. Arkadaşlar. Mecbur yiyorum aç olduğum için. Hemen ata eher takacağım arkadaşlar. De bir takılıyor mu da bilmiyorum arkadaşlar yani. Eskiden takılıyordu atları eher falan.
Fazla et yediğinden oldu.
Çok tatlı bu atım benim. Sana eher takacağım ama ben. Çok güzel. Tık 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 benim canım at. Arkadaşlar çok güzel bence değil mi? Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizi